Sayın Vekilim, market yok, ekmek büfesi yok,
Bizim ekmeğimizi gören gülüyor. 4-5 tane.
Evet.
okul yok, sağlık ocağı yok, sağlık kabinler asla yok, hiçbir şey.
Evet. Nasıl yapıyorsunuz?
Bir ekmek için çarşıya gidiyoruz.
He, dün gitti ilaçlarını orada yazdırdı, aldı geldi.
Bir ekmek için çarşıya otobüs var.
Allah'tan otobüs var. Otobüs var da gidiyor yani.
Yani otobüs olmasa sadece biz mahkumuz.
Her türlü şikayet var yani binalardan var, hayat pahalılığından var, adaletten var. Her türlü şikayet çok.
Buradaki şikayetler, buradaki. Yani bu bina olarak yaşadığınız sorunlar, bölge olarak onları
Evet. Şimdi bina olarak sorunlar, eksiklerde çok sorunlar oluyor. O sefer söylüyorum gelmiyorlar. Bir blok ilerisinde 1,5 aydır bir kanalizasyon açtılar. Halen kapatmadılar. Yani siz de balkonda görebilirsiniz. Bu mantıklı bir şey mi yani? İnsanları bu alçalamak doğru bir şey mi yani?
Tek otobüs yetmiyor. Çok kalabalık.
Yeterli değil ya.
Evet.
Doluyor mu otobüs?
Şimdi tabii ki ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ayakta gidiyoruz
Ben yanlış anlaşılmasın. Çoban tutmaya deme diyorum. Değneğini eline vereceksin ya. Benim köyüm buraya, Veli Bey biliyor, ben Garantideliyim.
Bizi getirip dağlara attılar.
Benim köyüm buraya 10 kilometre burada.
İlk o zaman mesela biz birkaç parça eşya koymuştuk, çalındı. Şimdi ben peşine düştüm. Ya burada işte deterjanlar vardı, gıdalar vardı, işte temizlik malzemeleri falan vardı mesela, çalındı.
1-250 ayda ödüyoruz ya. Apartman temizliği ayda bir sefer yapıyor mesela.
Eksiğimiz herhalde burada marketin olmaması.
Ya Çarşıya dükkanları yığdılar, yığdılar.
Öyle mi?
Buraya da evler yığdılar. İşçiliğinde çok sorun var.
2-3 defa gittim.
Fayansların altı boş, termostatların tamamı bozuk. Yaptırıyoruz, tekrar bozuluyor. Yukarıdan bana su yığılıyor. Bütün banyomuz, tuvaletimiz battı.
Kaç kere
Bizden de aşağı gidiyor. 5 kere ben yaptırdım, hala çözemedik.